Sille, Konya'ya yedi sekiz kilometre uzaklıkta bir köy. Konya'ya sadece on dakika mesafede olan Sille'nin geçmişi Selçuklu döneminde buraya yerleştirilen Rumlarla başlıyor. Mimari yapısıyla tipik bir Rum köyü Sille. Yaşar Usta'nın atölyesi Sille'deki eski bir Rum evi. üç yüz elli yıllık atölye bir mağarayı andırıyor. Yıllardır bu ilginç atölyede testiler, saksılar yapıyor Yaşar Usta. Yapayalnız ama bu yalnızlığını çamurlarıyla paylaşıyor usta. Onlara dokunurken elleri bir ipeğe dokunur gibi. Onlara bakarken gözleri sevgiliye bakar gibi. Yaşar Usta Sille'de son testici. Tek kalmış. Ama yalnız değil. Onun yüzlerce testisi var boy boy.
Ben Konya'nın Sille'den e, çömlek atölyesinde çalışan ve çömlek atölyem olan Yaşar Usta. bin dokuz yüz altmış yılında ilkokuldan çıktıktan sonra bu çömlek atölyesinde çalışmaya başladım. Mehmet Sarıkaya ustam vardı. Onun yanında bu çömlek işini öğrendim. Ondan bu tarafa devamlı e, çömlek işinde çalışıyorum. Eskiden bizim bu meslek çok yaygın, yani kullanım amaçlı şeyler bayağı yaygındı. Mesela eskiden böyle toprak e, küpler, çölmekler devamlı kullanılıyordu. O zamanlar böyle e, çölmek, sırlı çölmekler yapıyorduk.
E, ne bileyim içine yağ konuyordu, yoğurt konuyordu, peynir konuyordu, büyük küpler. Bir kiloluğundan kırk kiloluğuna kadar büyük küpler yapıyorduk. Büyük testileri yapıyorduk. E, tabii eskiden her evde çeşme yoktu. Sokak çeşmelerinden gelirdi sular. Büyük testiler bayağı kullanım amaçlı alınıyordu. Ama şimdi o şeyler kullanım amaçlı pek kalmadı. Şimdi sadece böyle aksesuar olarak kullanılan şeyleri, mesela vazolar, e, bu yapay çiçekte tanzim e, şeyinde kullanılan saksılar, vazolar yapıyoruz. O işlerle uğraşıyoruz.
Yaz kış bu atölyede çalışan usta testilerin, saksıların nasıl oluştuğunu tek tek gösteriyor. Sıralama hiç değişmiyor. Önce toprak. Her şey toprakla başlıyor.
Şimdi kil toprak oluyor. Bu yağlı toprak. Şu toprak da boz toprak. Bunları karıştırıyoruz. Bu çıkla olmaz. Bu çok yağlı olduğu için boz toprakla karışması lazım. Öbür tarafta kadar kum, biraz da ateşe gelen kum. Bunlar hepsini birkaç çeşit toprak meydana geliyor. Birbirinin karışımıyla ıslatmadan evvel karıştırıyoruz. Ondan sonra ıslattıktan sonra makinede, silindirde şey yapıyoruz. Bunu içeride ıslatıyorum. Tabii biz bunu çok olarak çekiyoruz. Burası tamamen doluyor da.
Eskiden böyle mesela yoğurt için kullanılan şeyler çok yaygındı. Mesela çıraklığa gelirken, e, öğrenirken böyle devamlı küçük e, üzlük dediğimiz şöyle yarım kilo, yedi yüz elli gram alacak şekilde yoğurt e, çölmekleri çok yaygın giderdi. Mesela onlar e, adam köyde tarlasına gideceği